Ay of. Steffie, hadi gel kızım. Ay.
Geliyorum anne. Ay, burada bir sürü şey var. <laughs>
Hoş geldin Barbie. Steffie. <laughs> Ay Sevcan, kusura bakma. Steffie'yi bırakacak yer bulamadım. Ama tableti yanımda getirdim. Onunla uslu uslu oturur. Değil mi kızım? Uslu uslu oturursun. Tamam tamam, problem yok Barbie.
Tablet.
Al çocuğum. Uslu uslu izle, olur mu?
Tamam anne.
Sevcan, sırtım çok kötü. Şu masajı hemen yapsak olur mu? Tabii Barbie. Bu havluyu üstüne giy gel. Bu anti stres için. Bu da kas ağrıları için. Biraz ısıtalım. Tamam. Eldivenimizi giyelim. Yanmayalım. Ben hazırım. Bir bakalım. Barbie, sırtında kulunçlar oluşmuş. Bunları açmak gerek. O yüzden mi bu kadar ağrıyor? Evet ama merak etme. Bu sıcak taşlar kasları açacak ve sonra güzelce masaj uygulayacağız. Tamam. Şimdi sen biraz böyle bekle Barbie. Ay sıcak sıcak iyi geliyor sanki. Steffie, ne izliyorsun?
<laughs> Çizgi film izliyorum. <gasps>
Eğlenceli gözüküyor. İzle bakalım. Barbie, bu kadar yeter. Taşları alalım. Yağı nereye koymuştum? Burada yok. İşte bu. Şimdi başlayalım. Ay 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 ay. Uy.
Kulunçlarını açtım. Tamamdır. Ay, çok iyi oldu Sevcan. Hazır gelmişken solaryuma da girsem mi? Uygunluğun var mı? Bakalım. Senden hemen sonra randevum yok. Neden olmasın? Girebilirsin. Evet. Dur Barbie dur. Yatak otomatik. Ay tamam. Barbie'den sonraki randevu ne yapacaktı bakalım?
Of, ben çok sıkıldım. Hop. Orada bir toka var. Allık da süreyim.
Biraz da sırtım bronzlaşsın. Hop.
Ah. Ah. Ay burada bir şey yok galiba. Oy. Hop. Hop. He? Bu neymiş böyle? Ayaklar var. Ay, yok yok, ayaklarıma bir şey yapmak istemiyorum. Bunlar saça takılıyordu. Annem bir kere yapmıştı. Ha, bir sürü var. <laughs>
Steffie? Steffie, senin orada ne işin var?
Elim yandı.
Nasıl yaktın elini?
Taşlar.
Taşlar mı? Steffie, bu taşlar soğuk.
Hayır. Anneme yaparken sıcak demiştin.
Evet, anneni uygularken sıcaktı. Sonra soğudular. Hem senin burada ne işin var? O suratın hali ne öyle?
Çizgi film izlemekten sıkıldım. Birazcık etrafa bakayım dedim.
Ay, biraz sıcak mı oldu ne? Şu yüzündekini bir temizleyelim. Gel bakalım.
Ya ama çok güzel olmuştum böyle.
Steffie. Her yerine sürmüşsün.
Sen şöyle uslu uslu otur bakalım. Hani etrafı karıştırmak yoktu? <gasps> Barbie. Ne oldu? Bitti mi? Evet Barbie, bitti. Hatta birazcık uzun kaldın. Ay kıpkırmızı olmuşum Sevcan. Acıyor da. Barbie tamam, telaş yapma. Ben şimdi sana ferahlatıcı jel uygulayacağım. Biraz da bundan koyalım.
<laughs> Anne, her yerine allık sürmüş gibi oldun. <laughs>
Kızım dalga geçme. Yanıyor her yerim. Tamam Barbie, şimdi geçecek. Sevcan, sen neden unuttun beni? Normalde unutmazdın. Steffie'nin birazcık canı sıkılmış da onunla ilgileniyordum Barbie. Ah Steffie. Kızarıklıklarını alacak Barbie, merak etme. Nasıl? İyi geldi mi?
Evet, artık acımıyor.
<laughs> Ben çizgi film izleyeyim.
Evet. Şu anda benim herhangi bir rezervasyonum gözükmüyor. Artık dinlenebilirim. Acaba ne yemek sipariş etsem? Merhaba. Ah, hoş geldiniz. Rezervasyonunuz var mıydı? Hayır. Umarım sizin için sorun olmaz. Ben solaryuma girip bronzlaşmak istiyorum. Tatile gideceğim de. Öyle mi? Ne güzel. Bakıyorum da zaten cildiniz bronz görünüyor ama. Hayır canım, hiç de bile. Bakın bembeyazım. Beyaz mı? Bakın ben beyazım. Evet ama ben yine de bronzlaşmak istiyorum. Peki tamam, nasıl isterseniz. Sizi şöyle alayım. İşte solaryum makinem burada. Güzelmiş. Kısmi solaryum mu yoksa tam solaryum mu yaptırmak istiyorsunuz? Tam solaryum lütfen. Peki o halde bunları giymeniz gerek. Saçınızı da bone takın ki terlediğinizde rahatsız olmayın. Tamamdır. Paravan şu tarafta. Ben de makineyi hazırlayayım. Pedi değiştirmek için yatağı dışarı çıkartalım.
Yeni pet takalım. İşte bornozu da giydim, ben hazırım. Buraya mı yatacağım? Sanırım yüzünüzde makyaj var. Solaryuma girmeden önce temizlemelisiniz. Ha, tamam. Hı? İşte bitti. <laughs> Hı? Harika. Bir de şu bronzlaştırıcı yağdan sürmenizi tavsiye ederim. Tamam. Sürelim. Işınlardan zarar görmemesi için gözlerinizi kapatmalıyız. Hı hı. İşte böyle. Hazır mısınız? Evet. Dakikayı ayarlayalım. Evet, yatağı içeri alıyorum. İyi bronzlaşmalar. Teşekkürler. Beklenmedik bir durum olursa lütfen seslenin. Tamam. Birkaç dakika sonra biter. Süreniz doldu. Sizi çıkartıyorum. Yatak dışarı. Hanımefendi. Hanımefendi. Bitti mi? Evet, uyuyakalmışsınız ve gayet de bronz görünüyorsunuz. Ah, ne çabuk bitti. <laughs> Neyse, ben gideyim üstümü değiştireyim. Beklediğimden de güzel bronzlaşmışım. Çok teşekkür ederim. Evet, artık tatile gitmeye hazırım.
Size gerçekten teşekkür ederim. Tam istediğim ton. Rica ederim. <laughs> Ama bronzunuzun uzun süre kalmasını istiyorsanız bu nemlendiriciyi kullanmanızı tavsiye ederim. Tamam, kullanacağım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Güle güle. Yeniden bekleriz. <sighs> Ben de şu ortalığı toparlayayım.